Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni yaptığım squishy göstereceğim. Birkaç gündür video gelemiyordu biliyorum. Bu şekilde. Düzelteceğim birkaç yerini tabii ki de elbette ama şu anlık bu şekilde. Şu anlık, şu anlık bu şekilde. Birazcık pamuğunu kesiyorum. Pamukla yaptım ben bunu. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelemiyordu biliyorum. Ama bugün atacağım. Çok yoğundum. Yani atamıyordum video. O yüzden yani toplam bir saat girmemişimdir iki günün içinde. Cuma da atamadım. O zaman da çok yorgundum. O yüzden atamadım. Arkadaşlar başka bir sebebi yok. O diğer iki günde şey baya baya şeydi yani. Bir saat geçirmemişimdir bir yerin içinde. Hep dışarıdaydım. Hep dışarıdaydım. O yüzden yani böyle squish'imi düzeltiyorum şu an arkadaşlar. O yüzden kamerada squish yok. Videoda düzeltmek nasıl bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum ama arkadaşlar tamam. Kurumasını bekleyeceğiz sadece. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar, arkadaşlar squish'imi düzelttim. Bu şekilde. Pamuktan yaptım. Bu benim ilk denemem. İnşallah kedi yüzünü beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdi ben birkaç tane de fidget aldım. Fidget almadım aslında. Popit aldım arkadaşlar. Onları da yeni yapacağım. Birkaç tane squish ile beraber veya başka bir fidget'la veya popit'le beraber göstereceğim size. Gerçekten şu anda oynaması zevkli. Oynuyorum squish'imi. Yani ben ilk denememde güzel yaptığımı düşünüyorum. Kedi yüzümü göstereceğim şimdi size. Böyle bir squish yaptım. Kedi yüzünü göstereceğim. Arkadaşlar evet böyle bir kedi çizdim. Arkası normal böyle. Arkadaşlar bir de paket yapacağım ben bir tane. İçinde e,